Sevgili takipçilerim, YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, bugün sizlerle ne yapacağım? Bugün de paf ciğer kavurması yapacağım. Şöyle burada iki parça paf ciğerim var. Bunları diğer ciğerlerle nasıl kavuracağım onları göstereceğim sizlere arkadaşlar. Burada da yarım tane bir yürek var. Bir tane böbrek var. Bunları karışık nasıl kavuracağım sırasıyla paf ciğerle karaciğeri nasıl kavuracağım onları paylaşacağım sizlerle sevgili takipçilerim. Bunlar dondurucudaydı, az önce çıkarttım ve donu çözülmeden daha kolay doğrandığı için şimdi bunun üstündeki zarını alacağım ve doğramaya başlayacağım. Şimdi karaciğerini şöyle parçalara bölüyorum. Arkadaşlar şu üzerindeki zarını alıyorum. Hepsine de bu aşamayı yaptıktan sonra sizlere tekrar döneceğim sevgili takipçilerim. Evet, karaciğerlerin üzerindeki zarları aldıktan sonra sevgili takipçilerim bu şekilde bunları bir kenara bırakıyorum. Şimdi böbreğin zarını alacağım. Yüreğin de zarı alınıyor mu onu bilmiyorum. Hayır, yüreğin zarı alınmayacak arkadaşlar. Şimdi bu şekilde doğramaya hazırladım. Önce akciğerden başlayacağım arkadaşlar. Buna biz Antep yöresinde paf ciğer diyoruz ama tabii ki akciğer de deniyor. Onun için ben paf ciğer kavurması diye başladım. Değerli arkadaşlarım, ciğerlerin zarını aldıktan sonra üzerindeki şöyle böbreğin de zarını aldım. Onu da temizledim derisinden. Şimdi burada paf ciğerim var, iki parça. Önce bunları doğramayla başlayacağım. Bu ciğerlerimi bir kenara alıyorum şöyle. Çünkü önce bu paf ciğerimi kavuracağım. Bu arkadaşlar ciğeri kavurduğunuz zaman denerseniz hiç içerisinde bu paf ciğerin yani akciğerin olduğu hiç belli olmuyor. Hiç hissetmezsiniz. Çok küçük doğrayacağım ve önce iyice kavuracağım bunu. Şimdi önce paf ciğerimi doğramayla başlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar biraz don olursa hafif daha kolay doğranıyor.
Şu şekilde ince ince dilimliyorum önce. Evet, bu şekilde. Çok ince arkadaşlar doğruyorum. Tekrar şöyle biraz inceltiyorum. Bu şekilde ciğerlerimi doğramaya devam edeceğim. Sevgili arkadaşlarım, paf ciğerimi gördüğünüz gibi incecik doğradım. Şimdi bunları süzgecime alacağım. Bir kat su yıkadıktan sonra tencereme alıp önce bunları kavuracağım iyice. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Soğan doğrar gibi. Şimdi süzgecimi alıyorum. Şöyle kanı çıkıncaya kadar iyice yıkadım. Şimdi şöyle biraz süzmesini bekliyorum. Leğenime aldım. Bu arada ben karaciğerlerimi doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Yine bu da biraz don. Dilimliyorum önce. Şöyle ince ince dilimlere bölelim. Bu şekilde devam ediyorum. Bu ciğerlerimi de bu şekilde doğruyorum. Çok ince değil bunlar arkadaşlar. Çok iri de değil. Şöyle gösterelim.
Paf ciğerde zorlandım bayağı doğrarken. Sert olduğu için bayağı kolum yoruldu sevgili takipçilerim, ama karaciğer kolay doğranıyor. Şimdi tencereye yapışmaması için şöyle bir miktar tuz atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yine yapışmaması için. Anında karıştırmazsanız tencereye çabuk yapışıyor arkadaşlar. Şimdi tenceremin kapağını kapatıyorum. Bu arada ben diğer malzemelerimi doğramaya devam ediyorum. Şimdi de yürek ve böbreği doğrayacağım. Değerli takipçilerim, bunları da yine böyle aynı şekilde diliyorum. Tabii ki sonunda bolca soğan ve maydanoz ekliyorum ciğer kavurmama. Paf ciğerim sulanmaya başladı. Şöyle bir karıştırıyorum sevgili takipçilerim. Bunun iyice çıtır çıtır oluncaya kadar kavuracağım. Sevgili arkadaşlarım, paf ciğerim iyice gördüğünüz gibi suyunu çekti. Kurudu, bakar mısınız? Şimdi ben buna biraz tereyağı ekliyorum. Eritilmiş tereyağı. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağıyla biraz daha iyice kavuracağım. Öbür ciğerin içerisinde, karaciğerin içerisinde böyle bir ciğer olduğu hiç belli olmayacak arkadaşlar. Bunun paf ciğerin şiş kebabı da güzel oluyor sevgili arkadaşlarım. Piknikte neyde yaptığınız zaman o kadar güzel oluyor ki, bir de biz terbiyeleriz. Biber salçası, sarımsak, O da çok lezzetli oluyor. Tekrar tenceremin kapağını kapatıyorum. Biraz daha kavrulmaya bırakıyorum. Değerli takipçilerim, paf ciğerimi gördüğünüz gibi istediğim gibi kavruldu. Şimdi diğer malzememi ekliyorum. Bunu da iyice yıkadım. Birkaç su yıkadım kanı çıkıncaya kadar arkadaşlar. Bunu ekliyorum şimdi. Bismillah. Hiç içerisinde belli olmayacak ama çok lezzetli oluyor. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Ciğerimi şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, suyunu iyice çekmiş. Şimdi bir miktar tereyağı daha ekliyorum. Biraz daha kavrulmaya bırakıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu arada ben 2 adet büyük boy soğanımı şöyle 3-4 eşit parçaya bölüyorum. Bu şekilde doğruyorum ciğerim için. Şimdi soğanlarımı da bu şekilde doğradım. Ciğerime ekliyorum. Değerli arkadaşlarım. Bu arada şöyle bir yarım demet de maydanoz, en sonunda da maydanozunu ekleyeceğim. Şimdi maydanozunu ekliyorum. Şöyle az bir şey de maydanozla kavrulsun. Maydanozlar soluncaya kadar. Ondan sonra ciğerimiz sunuma hazır sevgili takipçilerim. Tekrar kapatıyorum kapağını. Tenceremi son bir kez kontrol ediyorum. Sevgili takipçilerim. Evet. Ciğerim istediğim gibi oldu. Ocağımın altını kapatıyorum.
Şöyle gösterelim sizlere değerli arkadaşlarım. Paf ciğerle karışık ciğer kavurması nasıl olur? Onu paylaştım bugün sizlerle. Değerli arkadaşlarım, şimdi ciğerimi sunum tabağına alıyorum. Şöyle sizlere son halini de göstermek istiyorum. Tabii bunun yanında cacık arkadaşlar, ayran, yufka ekmek olmazsa olmazı. Evet, şöyle son halini de sizlerle paylaşıyorum. Sevgili takipçilerim, değerli arkadaşlarım, bugün de sizlerle paf ciğer kavurmasını paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.